Turizmin cennet köşesi, Antalya'nın en güzel ilçesi Kemer'i gezeceğiz sizler için. Kemer'in Adrasan, Olimpos ve Çıralı üçgenini sizler için görüntüleyeceğiz ve ekranlarınıza taşıyacağız. Eğer kahvaltılarınızı ettiyseniz, kahvelerinizi aldıysanız kemerlerinizi bağlayın çünkü uçuşa geçiyoruz. Turizm Türkiye başlıyor. Antalya'nın incisi, turizmin cazibe merkezi Kemer. Normal zamanlarda bu mevsimde bu sokaklar insanlarla dolar taşardı, turistlerle dolardı. Ama bu sene koronavirüs dolayısıyla Kemer sokakları da gördüğünüz üzere bomboş ve dükkanlar henüz ziyaretçilerine açılmadı. Ve yanımızda Kemer'in köklü esnaflarından biri var. Hemen kendisini tanıyalım istiyoruz. Efendim, tanıyabilir miyiz sizi?
Erol Telli, 25 yıldır buradayım. Butiğim var ve şu anda göründüğü gibi her yer kapalı. Çok kötü bir durumdayız. Ne olacağı da belli değil. En kötü şey de belirsizlik. Bütün dükkanlar, yani kiralar olsun, çekleri olsun, nasıl ödenecek kapalı dükkanlardan hiç kimsenin bir bilgisi yok. Her ay söylenen bir şey var. Bugün açılacak, yarın açılacak. Hiçbir şey olacağı da yok gibi bu sene. Çok zor durumda. Hiçbir yerden de bir destek yok. Sadece insanlar kredi aldı ama krediyle nereye kadar gidebilecek?
Sorun çok büyük. Bilmiyorum, çok zor, nasıl olacak? Hiç kimse bir şey bilmiyor. İşte gördüğünüz gibi manzara, her yer bomboş. Hiç kimse de yok burada şu anda. Sadece yerli müşteriye kalınmış. Yerli müşteri de yok şu anda burada doğru düzgün. Burada Avrupalı ve Rus turist olmadığı sürece hiçbir şey olmayacak. Sadece yerli müşteriyle olmuyor bu iş. Çünkü binlerce dükkan var. İnanın şu Liman Caddesi'nde 500 tane esnaf varsa 495'i kredi çekmiştir yani. O şekilde durum kötü. Kimsenin bir şey bildiği yok. En kötü şey de belirsizlik yani. Umuyoruz devlet büyüklerimizden iyi bir şeyler duymak istiyoruz. Bir başlangıç istiyoruz. Bence gelebilirler Kemer'e, Avrupalı da Rus turistler de. Kemer'de herhangi bir şey yok. Son derece temiz, güvenilir bir yer. Sahillere bir gidip bakabilirsiniz. Bomboş şu anda. Hiçbir otelde doğru düzgün hazırlık da yok. Bu seneyi yani yok sayıyoruz. Önemli olan 2021 diyoruz. O da belirsiz. Ne olacak bilmiyoruz işte.
Peki 2016 yılında da bir Rusya krizi yaşanmıştı ve Antalya yine Türk turizmi bu durumdan çok etkilenmişti. Onunla bugünkü krizi kıyaslarsak?
O günkü durumla bugünkü durum arasında biraz daha tabii ki o günkü durum yine Rus yoktu ama Avrupalı vardı. Yine kötüydü. İşte ama şimdi düzelmeye başlamıştı. 2-3 senede esnaf kendini toparlamaya başlamıştı. Şimdi tekrar bu virüs çıktı. Tekrar bizi en az 4-5 yıl geriye attı. Eksiye götürdü. Nasıl toparlanacak bilmiyoruz.
Teşekkür ediyoruz, kolaylıklar diliyoruz.
Kemer gezimizde şimdi durağımız bir doğal park sevgili izleyiciler ve yörük çadırları var. Kemer'e yolunuz düştüğünde mutlaka burada kısa bir mola vermelisiniz ve muhteşem gözlemelerle yayık ayranın tadına bakmalısınız. Bizden söylemesi. Yörük Parkı'nın işletmecisiyle şu anda birlikteyiz sevgili izleyiciler. Burası bir aile işletmesi ve çok keyifli bir mekan. Her ne kadar bu sene Covid-19'dan dolayı biraz daha sakin olsa da yine de ziyaretçilerini bekliyor ve Cemal Bey'e merhaba diyelim. Çok güzel bir yer burası Cemal Bey.
Çok teşekkür ederiz. Biz de sizleri burada görmekten mutlu olduk. Öncelikle bunu ifade edeyim hemen.
Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok keyifli bir mekan, tarih kokan bir mekan. Yeşilliklerin içinde, arkamızda deniz, önümüzde muhteşem bir manzara ve o yörük kültürünü yansıtan bir mekan. Biraz bize tarihinden, geçmişinden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. Burası denizin bir yerde, yeşilin, ormanın ve aynı zamanda kültürün birleştiği, buluştuğu bir yer. Burası Yörük Parkı. Burası Türk kültürünün tanıtıldığı bir yer. Doğayla birleşik belli bir harmoni içerisinde, ahenk içerisinde gelen ziyaretçilerini karşılayan bir yer. Doğa ve Kültür İşletmesi Yörük Parkı. Bir Yaşayan Açık Hava Folklor Müzesi ve bir temalı park burası. Buranın kuruluş tarihi 1982'lere kadar uzanmakta. Buranın kurucusu Kutsal İyicil, benim babam. Burada biz çizgimizi değiştirmeden yerli ve yabancı ziyaretçilerimizi ağırlamaktayız. Kültürümüzü onlara sunmaktayız, tanıtmaktayız. Bu yerli misafirlerimiz için bir yerde bir sürpriz olmakta. Çünkü kendi geçmişlerini bir yerde yakalamak, görmek, onları mutlu etmekte. Hele hele turizmin merkezi olan bir yerde Yörük kültürünün hayat bulmasının, onun bir şekilde burada Çok önemli bir noktada, mevkide bir üs gibi, kültür üssü gibi yerleşmiş olduğunu görmek onları da mutlu etmekte. Yabancı ziyaretçilerimize gelince onlar farklı farklı ülkelerden gelmekte. Tabii ki onların da turizm amaçlı seyahatlerinde ve geçirdikleri zaman içerisinde sadece deniz, kum, güneş gibi tarif edilen <clears throat> turizm üçlüsünün içerisinde kültüre de yer var. Ve kültür bunların tamamlayıcısı aslında. Doğa ile kültürün birleştiği yerde Yörük Parkı. Öyle ifade etmeye çalışayım ben size. Evet.
Gerçekten çok güzel bir mekan. Peki bütün dünyayı şu anda esir alan bir Covid-19 belasıyla tüm dünya mücadele ediyor. Dolayısıyla Türkiye mücadele ediyor. Dolayısıyla Antalya ve turizm mücadele ediyor. Bu süreci nasıl geçirdiniz ve ne gibi hazırlıklarınız var burada?
Şöyle, bu süreç aslında Mart ayından, Mart'ın 22'sinden itibaren biz kapandık. Zaten biz kapanmadan önce hissettik yani kapanılacağını ve kapatılacağını işletmelerin. Ve bundan birkaç gün önce kapat denmeden biz zaten kapattık açıkçası. <laughs> Şimdi ondan sonra tabii tedirgin de olduk. Haliyle insanların hayatını tehlikeye sokabilecek bir ortam yaratmak veya orada hani çalışmak da sıkıntı verici, endişe verici. Korku bu sektörde olmaması gereken bir şey. Turizm barış sektörü. İnsanları bir araya getiren, bir yerde farklı farklı kültürlerinde birbiriyle etkileşimde olmasını sağlayan sosyal bir ortamdır. Covid-19 ise sosyal mesafe diyen bir durum yarattı. Biz bu süreçte tadilata girmiştik Yörük Parkı'nda. Belli noktalarımızda yenilemeler yaptık ve kapanma durumu da söz konusu olunca bunu arttırdık burada. En azından bu süreci verimli geçirelim dedik. Ve yaptığımız yeniliklerle önümüzdeki zamanda da hizmetlerimizi geliştirerek daha iyi verme noktasında olmak için çaba harcadık. Bu şekilde bu süreci tamamladık diyebilirim. Şimdi de açıldık bir gün önce, evet.
Peki buradan nasıl bir mesaj vermek istersiniz gelmek isteyen ziyaretçilerimize?
Şöyle söyleyeyim, öncelikle tüm izleyicilerinize selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz Kemer'den, Yörük Parkı'ndan. Bu süreç içerisinde onların sürekli evde kaldıklarını biliyoruz birçoğunun, bizler gibi. Mecburen çok sınırlı ortamlarda bulunduk vesaire. Bu zaman dilimini bir şekilde onların değerlendirmeleri gerektiğini düşünüyoruz. Mutlaka tatili aslında bu aylar içerisindeki planlarında yer bulmasını istiyoruz aslında. Çünkü neticede her hastalık bir yerde eğer korkuyla birleşirse onun aslında hızı da artıyor, gücü de artıyor.
Korkmak ayrı bir şey, tedbirli olmak ayrı bir şey. Yani bir şekilde onları biz tekrar görmek istiyoruz ziyaretçilerimizi. Buna çünkü sadece bizim değil, bu bölgede yaşayan tüm emekçilerin, tüm işverenlerin, herkesin ihtiyacı var. Turizmin bir şekilde ayakta durması gerekiyor. Geçtiğimiz yıllarda yaşanan bir takım olumsuzluklarda yerli misafirlerimiz yine gündeme daha fazla gelmişti. Benim düşüncelerimden birisi de turizm aktivitesi içerisinde yerli misafirlerin her zaman belli bir portföyde yerinin olması anlamında. Çünkü bu sektörün direncini artıran bir özellik taşıyor. Ve daha dayanıklı, hatta daha rekabetçi olmasına da imkan tanıyor kanaatindeyim. Çünkü hazır bir kitlemiz var bizim. 80 milyon nüfusumuz var. Böyle büyük bir ülkenin, güzel bir ülkenin en güzel köşelerinde onları görmek istiyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. İnşallah buradan mesaj yerine ulaşmıştır ve bütün ziyaretçilerimizi Kemer'e bekliyoruz. Çok teşekkürler, iyi çalışmalar. Yörük kültürünün en önemli malzemelerinden biridir kıl çadırları sevgili izleyiciler. Yazın serin tuttuğu, kışın da sıcak tuttuğu için tercih edilir. Ve hali hazırda artık ülkemizde çok fazla üretimi yapılmasa da bu bölgelere geldiğiniz zaman bu malzemeleri görmeniz mümkün. Ve hala kıl çadırı dokuyan diyelim ustalarımız mevcut ve bir ustamızın yanındayız. Tanıyabilir miyiz sizi?
Mustafa Gölcük, Afyon doğumluyum. 30 yıldır burada tadilat tamiratını yapmaktayım. Huzurlu, güvençli, dişli yani merakla, özençle yapmaya çalışıyorum. Çalışırım da yani.
Zor mu mesleğiniz?
Hiç zor gelmiyor. Hiç zevk alıyorum. Gerçekten yapmaktan da zevk alıyorum. Gururluyum. Gururluyum. Gururluyum.
Keçi kılından öyle değil mi Mustafa amcacığım?
Keçi kılından üretilmiş malzememiz doğal. Hiçbir katkısı yoktur. Yani soğuğa sıcağa önemli. Su geçirmez. Yani kıl çadırlarımız mevcuttur.
Yörükler için önemli bir malzeme öyle değil mi?
Tabii yörükler için önemli malzememiz bunlar yani.
Peki mesleğinizi sizden sonra bırakabileceğiniz kimse var mı?
Çok sanmıyorum. Neslimiz gerçekten çok şeyde, yani bunlar için yetişmekte zorlanıyoruz. Zorlanıyoruz.
Kolaylıklar diliyoruz size.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kemer'den çıktık yola, Adrasan'da verdik mola. Turizm Türkiye devam ediyor sevgili izleyiciler ve turizmin cenneti, gerçekten Antalya'nın da cenneti, ülkenin cenneti ve uçsuz bucaksız koyların cenneti Adrasan'dayız. Sakinlik var, evet, pandemi dolayısıyla Adrasan'da da bu sakinliği iliklerimize kadar hissettik. Plajda bir hareketlilik olsa da işletme sahipleri bu durumdan şikayetçi. 2020 pek hazırlıklı olduğumuz, pek görmeye alışık olduğumuz görüntülerle dolu değil ama bizler inanıyoruz ki bu süreç geçtiğinde yeniden bu sahiller dolacak. Adrasan gezimiz başlıyor. Turizmin nabzını tutmaya devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Şimdi de Adrasan'dayız. Kemer'deki sakinlik Adrasan'da da devam ediyor. Bir tık belki daha iyi durumda, en azından sahillerde biraz daha fazla doluluk gördük ve bir işletme sahibiyle yine sohbet edeceğiz. Son durumu ondan öğreneceğiz. Levent Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz Can.
Çok teşekkür ederim, hoş bulduk. Ama bu görüntü bizleri biraz üzüyor. Adrasan'ı çünkü bu mevsimde bu kadar sakin görmek çok alışık olduğumuz bir durum değil. Sizin önce müessesenizden biraz bahsedelim. Kaç yıllık bir işletmesiniz, kaç yıllık Adrasan'da esnafsınız ve bugün gelinen noktada neler oldu?
Cansu Hanım, Haziran ayı bizim bütün işletmeler olarak beklentili olduğumuz aylardan bir tanesi. Ancak gördüğünüz üzere maalesef biraz pandemiden bütün dünya etkileniyor ama biz de nasibimizi aldık bu etkilenmeden. Biraz boş geçmekte. Temmuz ayı Ağustos ve Eylül'den daha beklentiliyiz Adrasanlı işletmeciler olarak. Kişisel olarak da ben Adrasan'da yaklaşık 25 yıldır bu işle meşgul olmaktayım. Baba mesleğimiz. Adrasan'daki bütün işletmeler küçük işletmelerden oluşmakta. Küçük ve butik otel işletmeciliği şeklinde mesleğimizi ifa etmekteyiz burada. Bireysel hizmet veriyor. Adrasan kişiye özel hizmet veriyor. Pandemiden kaynaklı olarak gerekli önlemlerimizi tamamen almış durumdayız. Bu bağlamda da hiçbir tereddütümüz yok. Bütün misafirlerimizi keyifle bekliyoruz Adrasan'a. Sağlıkları bize emanet bu süreçte. Bütün kontrollerimiz de yapılmakta. İşletmelerin bütün kontrolleri de yapılmakta. Biz de bireysel olarak gene dediğim gibi kendi önlemlerimizi zaten bu konuda alıyoruz.
Harika. Aslında hani evet, Türk turizmi açısından belki tatsız bir durum ama sakin tatil yapmak isteyenler de 2020 yılını böylelikle değerlendirebilir bence, öyle değil mi Levent Bey?
Kesinlikle öyle. Sessiz, sakin, işlerinin yoğunluğundan kaynaklı olarak güzel tatil geçirmek isteyen, kaliteli tatil geçirmek isteyenlerin bence bulabilecekleri yegane yerlerden bir tanesidir Adrasan.
Evet, otel kültüründen biraz daha uzak, daha küçük butik yerlerin olduğu, bungalovların olduğu çok muazzam bir yer Adrasan. Antalya için de, Akdeniz için de, Türk turizmi için de çok kıymetli. Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah sezonun bir an önce açılmasını ve sahillerin yeniden insan sesleriyle, o kalabalıklarla dolmasını diliyoruz.
İyi dilekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Adrasan gerçekten bütün önlemlerini, virüsle ilgili, pandemiyle ilgili bütün önlemlerini aldı. Biz hazırız. Misafirlerimizi bekliyoruz.
Harika. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun ilginiz için.
Turizm Türkiye'de Kemer yolculuğumuz devam ediyor ve Kemer'in küçük bir köyüne geldik şimdi. Ulupınar diye biliniyor. Antalya'ya 70, Kemer'e 30 kilometre uzaklıkta çok şirin bir yer ve doğal kaynak sularının aktığı bir mekan. Biraz sonra tarihi hakkında kısacık bilgiler de vereceğiz sizlere ve burada birçok işletme var. Sabah kahvaltısı yapmak için uğrayabilirsiniz. Akşam yemeği için uğrayabilirsiniz ve buranın en önemli özelliklerinden biri de canlı balıklar, öyle değil mi? Ve bir işletme sahibimiz yanımızda, mekan hakkında ve Ulupınar hakkında kısa bir bilgi alalım, sizi de tanıyalım istiyoruz.
Ali Yalçın ben. İşletmecisiyim buranın. Güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnsanlar buraya gelsinler, mutlu olsunlar, yesinler, içsinler. Yani doğanın içerisinde, suların içerisinde.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz Ali Bey?
Ben burada 3 yıldır bu işi yapıyorum. Yani 3 yıldır güzel hizmet vermeye çalışıyoruz. Köy kahvaltımız çok güzeldir. Et, balık her türlüsü yapıyoruz.
Peki tepkiler nasıl ve bu pandemi sürecinde nasıl etkilendi burası? Ne gibi hazırlıklar yaptınız?
Tabii pandemi biraz bizi etkiledi. Şimdi etkilemedi dersek yalan olur. Ama biz işimize bakıyoruz. Ayrı ayrı masalar koyuyoruz, ayrı ayrı çardaklar yapıyoruz. İnsanlar birbirine çok temas etmiyor. Ve gelen de kalkmıyor zaten. Yani gün boyu oturuyor burada.
Peki turizmin gerçekten zor zamanlar yaşadığı bu dönemde burada durum nedir? Çünkü Kemer'de gerçekten çok üzücü manzaralarla karşılaştık. Ulupınar sanki biraz daha izole olmuş gibi bu durumdan.
Ya Ulupınar yani %100 etkilenmedi. Yani insanlar geliyor buraya, maskelerini takıyorlar, oturuyorlar, yiyorlar, içiyorlar. Mutlular doğanın içerisinde. Yani burada pandemi yok.
Güvenle gelebilirler o zaman, öyle değil mi? Ziyaretçilerimize, gelmek isteyenlere neler söyleyelim?
Kesinlikle burada pandemi yok. Kesinlikle doğanın içerisine gelsinler. Yani insanlardan uzak olsunlar. Burası güzel bir yer.
Evet, güzel mesajlar verdik sevgili izleyiciler ve Ulupınar gerçekten doğayla baş başa kalabileceğiniz muazzam bir mekan. Şimdi biz bir de köy kahvaltısını sizler için tadına bakacağız efendim. O zaman yukarıya doğru yol alalım. Teşekkürler. Gönlüm istiyor ki her detayı sizlerle paylaşalım sevgili izleyiciler. O yüzden giriş kapısına geldik. Dedim ki bir anons daha alalım ne olur, şu manzarayla birlikte girelim ve mekanımıza giriş yapıyoruz. Buyurun Ali Bey. Her şey sizler için sevgili izleyiciler. Yani kurduk bu masayı ama yani kendim yiyeceğim için değil, size göstermek için kurduk. O yüzden anonsu hızlı tut diyor arkadaşlar. Bir an önce de anlatalım, sonra yemek kısmına geçelim istiyoruz. Ali Bey gerçekten çok güzel. Köy kahvaltısı dediğiniz zaman zaten olması gereken bunlar, öyle değil mi? İşte köy yumurtası, domates, salatalık, yeşillik ve bunların hepsi peynir dahil sizin üretiminiz.
Hepsi kendimiz. Bizim üretimimiz. Evet, hepsi bizim üretimimiz.
Şimdi son dönemlerde köy kahvaltısı adı altında hani bir sürü malzeme geliyor masaya. Ben o köy kahvaltısını çok köy kahvaltısından saymıyorum. Ama bu gerçekten öyle bir masa ve Ulupınar'da böyle bu iş, öyle değil mi?
Evet. Kendi bahçemizden, kendi tavuklarımızdan yumurtasını alıp gelip burada yaptırıyoruz insanlara. Ve lezzeti mükemmel. Gezen tavuk. Bu tamamen doğal yumurtalar. Peynirimizi doğal yaptırıyoruz. Yeşillik bahçeden.
Oh, daha ne olsun? Yani söyleyecek aslında çok şey var ama karnımız çok buna müsaade etmiyor. O zaman bir yerden çaylarımızı koyup başlayalım. Herkese afiyet olsun diyelim. Ulupınar'a gelirseniz de mutlaka bir köy kahvaltısı yapmadan yolunuza devam etmeyin.